Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Evet, bugünkü Sahih Buhari'nin Edebül Müfred dersinin 16.sını yapacağız inşallah. Mizah etmenin ve eğlenmenin yasak olan bölümü hakkında olacak inşallah. Birinci kısmı. Abdullah İbni Saib, o da babasından, babası da dedesinden rivayet etmiş. Şöyle diyor: Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan duydum. Efendimiz şöyle buyuruyor. Ne zaman Peygamber Efendimiz bu işe Hendek günü, Hendek olayının olduğu gün bu sözü söylemiş ve yasak etmiş. Hangi olaydan dolayı? Zeyd İbn Sabit radıyallahu anhu Hendek'ten toprakları almış, dışarıya atıyor. Ammaret İbni Hazm gelmiş ve onun silahını gizlice almış. Peygamber aleyhissalatü vesselam Ammaret İbni Hazm'e ya Eba Rekade diye seslenmiş ve Efendimiz bir Müslümanın korkutulmasını yasaklamış. Bir kimsenin ister ciddi olsun, ister şaka ile olsun eşyasının alınıp saklanılmasını yasaklamış.
Ve şöyle buyuruyor hadiste: La ya'huzu ahadakum meta'a sahibihi la'iben ve la cadden. Sizden hiç kimse arkadaşının eşyasını ne mizah olsun diye, oyun olsun diye ne de ciddiyetten almasın. فَاِذَا أَخَذَ أَحَدَكُمْ عَصَى صَاحِبِهِ, sizden birisi arkadaşının asasını dahi alsa, bir eşyasını, فَلْيَرُدُّهَا اِلَيْهِ, ona geri versin. Bu hadisin şerhinde şöyle diyor. Ne oyun ve ne eğlence ne demek yani? Ne oyun olarak alsın, ne ciddi olarak alsın, ondan çalmasın. Neden dolayı? Onu üzmek için gizliyor. Sonra ona veriyor, onu sevindiriyor. Çünkü diyor onu gizliden alan onunla oyun oynuyor. Ve onu da üzmesi gerçek oluyor. O yüzden diyor ki sizden kimse arkadaşının eşyasını alıp da oyun olsun diye onunla oynamasın. Ve la cadden, ve cidden de onu mahzun etmesin anlamında. Bu olayda zahir olan Peygamber aleyhissalatü vesselam iki yönüyle de nehyediyor. İster şaka olarak alsın, ister gerçek olarak alsın. Bu da ikinci anlamı. Birincisi oyun olsun diye Müslümana keder ve hüzün veriyor. İkincisi de cidden almışsa hırsız oluyor. O yüzden Peygamber aleyhissalatü vesselam bir toplulukta kişilerin oyun ve eğlence olsun diye arkadaşının eşyasını almasını yasaklamıştır. Mesela bir toplulukta oturuyorlar, arkadaşlarının telefonunu alıyorlar, gizliyorlar diyelim. Bu da bu hadiste nehyedilen bölüme girer.
Veya motorunu diyelim kapının önünden alıyorlar. Ya da bir tesbihini, bir yüzüğünü, bir eşyasını, bu da İslam dininde yasaklanmış olan bir şeydir. Diğer bölümümüz ise Babu dalun alel hayr. Hayra delalet etmek, hayra sebep olmak üzere. Ki zaten Efendimizin bir hadisi var. Eddallu alel hayri kefailiha. Bir işe delalet eden, yol gösteren, sebep olan onu yapan gibidir. Ebi Mes'ud el-Ensari'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte <clears throat> Kâle câe raculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bir kişi Peygamber Efendimizin yanına geldi. Fekâle inni ubdi'a bi. Ben sıkıntıya düştüm ya Resulallah. Fahmilni. Ben de savaşa gideceğim. Bana yardımcı ol. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kâle la ecidu. Bende yok. Ama velakin iti fulanen. Fulan adama git. Feleallahu en yahmileke. O sana yardımcı olur. Fatah ona geldi ve o kişiye dedi ki benim bineğim yok, bana yardımcı ol. Fehamelehu, o ona yardımcı oldu. Faaten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Feahberehu, dedi ya Resulallah, o gönderdiğin arkadaş bana yardımcı oldu, hacetimi giderdi. Fekale, Efendimiz buyurdu. Men dalla ala hayrin, kim bir hayra delalet ederse felehu mislu ecri failihi, onu yapanın, verenin sevabı gibi ona da sevap vardır. Mesela bir hadis-i şerifte Müslüman kardeşlerinizin ihtiyacını giderin.
Hacetini gideremeyen kişilerin ihtiyacını giderin. Kim hacetini gideremeyen Müslüman kardeşinin hacetini giderir ise kıyamet gününde ayakların kaydığı Sırat Köprüsü üzerinde Allahu Teala o kulun ayağını sabit kılar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta İslam tarihinde bir olay anlatılır. Peygamber Efendimiz Medine Mescid-i Nebevi'deyken dışarıdan bir topluluk gelmiş, üzerlerinde giyecek elbiseleri yok. Çuvalları üzerlerine geçirmişler. Efendimiz bunu görünce Hazreti Bilal'a, ya Bilal insanlara seslen gelsinler demiş. Ve insanlar gelince çıkmış Efendimiz bir hutbe vermiş. Size bu kardeşleriniz ihtiyaç içinde geldi. Müslüman kardeşinizin ihtiyacını giderin diye. Herkes elinde ne varsa getirmiş, onlara elbise, yiyecek, içecek vermişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vesile olmuş ve onların ihtiyacı giderilmiş. Bir hadis-i şerifte zaten yine buyuruyor Efendimiz, Lillahi fi avni abdihi ma kâne abdu fi avni ahihi. Kişi Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderdiği müddetçe Allahu Teala da o kulun hacetini ve ihtiyacını giderir buyuruyor. Bu bölümümüz ise insanları affetmek ve onları bağışlamak üzerine olacak. Ayet-i kerimede zaten hepimizin bildiği gibi Huzil afve ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin buyuruyor. Sen af yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir buyuruyor. Başka bir hadiste affetmek insanın şerefini arttırır buyuruyor. Başka bir hadiste kim intikamını almaya gücü yettiği halde affeder ise kıyamet gününde de Allahu Teala o kulu affeder buyuruyor.
An Enes, Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette enne Yahudiyetun, Yahudi bir kadın atetin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bişatin mesmumetin. Peygamber Efendimiz'e Yahudi bir kadın zehirlenmiş bir koyun getirdi. Yani kavrulmuş, pişirilmiş, zehirlemiş o eti kadın Peygamber Efendimiz'e getirdi. Hakim'in Müstedrek'inde Ebu Said el-Hudri'den gelen yine bir rivayette bir Yahudi kadın Peygamber Resulullah Efendimiz'e zehirlenmiş bir koyun eti hediye etti. İnsanlar diyor ellerini uzattı. Peygamber Efendimiz dedi elinizi çekin. Çünkü bu koyunun bir parçası bana haber verdi ki zehir katılmış bu etin içine. Peygamber Efendimiz o kadına haber yolladı. Dedi sen buna zehir kattın mı? Kadın evet dedi. Kadın ve şöyle devam etti. Ben düşündüm. Sen peygamber olduğunu iddia ediyorsun. Eğer yalancıysan yersin ve ölürsün, insanlar da senden kurtulur. Eğer sen doğruysan, peygamber isen, ben bildim ki Allahu Teala sana bunu haber verecek. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu, Bismillah çekin. Biz besmele çektik diyor sahabe, ondan yedik, bizden kimseye bir zarar vermedi. Kâlel Hakim sahihul isnad. İmam Hakim isnad sahihtir diyor. Beşir İbni Berra İbni Ma'rur ondan yemiş. Bir rivayette de ruviye diyor. Enne Bişir İbni Berra İbni Ma'rur ekele ma'ahu sallallahu aleyhi ve sellem an hâdi şet femâte minha, öldü diyor. Ruviye enne sallallahu aleyhi ve sellem mâ zâle yecid ethere hâzâ sem. Efendimiz yedi. O etin zehirinin tesiri Efendimizin hep üzerinde görüldü. Ve ulemalardan bir topluluk diyor ki Peygamber Efendimiz şehit olarak vefat etti bu sebepten dolayı. Çünkü Yahudi kadın onu zehirledi.
Ve burada Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki son hastalığında o zehirin tesiri vücudumda artmaya başladı. Benim kalbimin damarlarını parçaladığını görüyorum şu anda diye buyurdu Peygamber aleyhissalatü vesselam. فَاَكَلَ minha diyor hadiste. Baştan alayım hadisi. Hazreti Enes diyor ki Yahudi bir kadın Peygamber Efendimiz'e zehirle pişirilmiş bir koyun eti getirdi. فَاَكَلَ minha Bişr İbni Berra da onunla beraber yedi. Sonra Peygamber Efendimiz sahabelere elinizi çekin dedi. Feci'e biha, kadını getirdiler. Fekile elâ naktuluha ya Resulallah. Bişr İbni Berra vefat etti. Kısas olarak bu kadını öldürelim mi? Kale la. Hayır dedi. Kale fema ziltu a'rifuha. Peygamber Efendimiz diyor ki file hevati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enes diyor ki ben diyor Resulullah'ın renginden ben hep anlardım o rahatsızlığını. فَمَا زِلْتُ عَرِفَ كَانَ يَعْتَرِهِ الْمَرَض مِنْ تِلْكَ الْاَكَلَتْ. Ara ara diyor Resulullah bu hastalık yoklardı. Ahyanen ve ya'rifu zalike fil lehevati bi tegayyiril levniya diyor. Resulullah'ın rengi değişince, sararınca biz anlardık ki o yediği zehirli etten meydana gelen bir rahatsızlık. Abdullah İbni Zübeyir, yani bu hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? O kadını kendinden taraf olan hakkında bağışladı ve affetti, bir şey demedi. Abdullah İbni Zübeyir diyor ki minbere çıktı Abdullah İbni Zübeyir. Huzil affe ve'mur bil urfi ve arid anil cahilin ayetini okudu. Af yolunu tut, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir ayetinde. Kâle vallahi ma emere biha en tu'kheze. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize insanlarla güzel ahlakla geçinmeyi bize emretti. Vallahi le âkhizennâ minhum ma sahibtehum. Onlarla beraber olduğu müddetçe ben onlara kesinlikle eziyet etmem diye buyurdu.
İbn Abbas'tan gelen bir rivayette Kâle Resulullah buyurdu. Allimu, insanlara din olarak ne lazımsa öğretin. Ve yessiru, kolaylaştırın. Ve la tuassiru, zorlaştırmayın. Ve izâ gadebe ahadukum, sizden biri kızdığı zaman felyeskut, sukut etsin. Çünkü insan sinirlendiği zaman yanlış şeyler konuşabilir. Efendimiz sukut etsin diyor. Hani bir hadis-i şerifte asıl güreşçi kimdir bilir misiniz buyuruyor Efendimiz. Asıl güreşçi yiğit, güreşte hasmını yenen değil, kızdığı zaman nefsine hakim olan insan asıl pehlivandır buyuruyor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.